Değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte bilişim uzmanı doçent doktor Ali Murat Kırık yayınımızda. Sayın Kırık, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Seda Hanım. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkürler Sayın Hocam. Günden güne adeta yeni dolandırıcılık yöntemleri gelişiyor diyebiliriz ve belki de pek çoğumuz bu dolandırıcılara maruz kalıyoruz. Şimdi yeni bir yöntem var. İş başvurusunda bulunmak isteyen vatandaşlar için bir kısa mesaj gönderiliyor telefonlara ve işe alım müdürü olduğunu iddia eden kişiler günlük yaklaşık 3000'lere çıkan rakamlar karşılığında işe alınabileceklerini söylüyorlar. Eğer gönderdikleri linke tıklarlarsa. Vatandaşların cep telefonlarına giden bu yöntem nasıl ortaya çıktı? Bu dolandırıcılar ne kadar kişiyi dolandırıyorlar bu yöntemle? Tüm ayrıntıları sizden dinleyelim.
Tabii Seda Hanım, son dönemlerde biliyorsunuz internet ortamından alışveriş giderek yaygınlaşmaya başladı. Çok popüler alışveriş siteleri ortaya çıkmaya başladı. İster istemez siber hırsızlar da bu durumu fırsat bildiler. Pandemiyle birlikte değişen alışveriş alışkanlıkları sanal ortama yayılmaya başladığı için özellikle son dönemlerde kullanıcıların telefonuna gelen mesajlara çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bu mesajlar özellikle popüler alışveriş sitelerinin işe alım müdürleri olduğunu iddia eden kişilerden geliyor aslına bakarsanız. Aslında böyle bir durum söz konusu değil. Tamamen siber hırsızlar bu mesajları oluşturuyorlar. Kişilere bu mesajları gönderdikten sonra günlük 800 lira arası, 800 lira ila 3000 lira arası bir maaş vaadinde bulunuyorlar, gelir vaadinde bulunuyorlar. Tabii bu dönemlerde de insanlar iş aradıkları için her yaştan her kesimden birey evinde çok rahat çalışabilme arzusu içerisinde bulunduğundan dolayı ister istemez ya bu nedir deyip bu gelen mesajın altındaki telefon numarasına tıklıyor. Ama bu telefon numarası Seda Hanım, aradığınızda hiçbir şekilde ulaşamayacağınız kapalı bir numara. Yurt dışı bir numara, kapalı bir numara, hiçbir şekilde takibini yapamayacağınız, sesli bir şekilde konuşma, görüşme sağlayamayacağınız bir numara. Bu numarayla sadece WhatsApp, yani anlık mesajlaşma uygulaması üzerinden iletişime geçebiliyorsunuz. Telefonun ucunda resepsiyonist isimli rumuzlu bir kişi var. Yani o kişinin de kim olduğunu bilmiyorsunuz. Size soruyor işte iş başvurusunda bulunacağınızı, telefonunuza mesaj geldiğini ifade ediyorsunuz. Bundan sonraki süreçte o kişi size bir form veriyor, başvuru formu veriyor, link gönderiyor. Aslında bu başvuru formu da siber hırsızların oluşturmuş olduğu, tamamen sizin bilgilerinizi ele geçirme amacıyla oluşturduğu bir form. Buraya tabii ki TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz, adresinizi yazıyorsunuz, sizden istenen her türlü bilgiyi, eğitim bilgisini yazıyorsunuz. Yani aslında kendi elinize bütün bilgileri siber hırsızların veri tabanına aktarmış oluyorsunuz. Son olarak da sizin kimlik fotokopisinizin önlü ve arkalı nüshasını istiyor. Onun da fotoğrafını çekip yükledikten sonra evet diyor, bu aşamayı gerçekleştirdiniz deniyor. Artık bundan sonra bu kişiyle işiniz bitmiş oluyor.
Bundan sonra Seda Hanım ikinci aşamaya geçilmiş oluyor. Satış temsilcisi olarak ifade ediliyor. Satış temsilcisi de size bazı işler ve görevler verileceğini, bu noktada yapılacak işlemlerin ne olduğunu ifade ediyor ve bundan sonraki süreçte artık üçüncü aşamaya, eğitmene geçmiş oluyorsunuz. Eğitmen size bazı talimatlar veriyor. İşte bir sosyal medya sitesine gireceğiniz, bazı postlara, gönderilere beğeni atacağınız, bazı hesapları takibi alacağınız ve güzel yorumlar yazacağınızı söylüyor ve bunun karşılığında da işte 700-800 lira verileceği ifade ediliyor. Ama tabii ki bu kadar para verilmiyor. Genelde küçük 100-200 liralık meblağlar sizin verdiğiniz IBAN hesabına yatırılıyor. Şimdi Seda Hanım, burada dikkatinizi çekmemiz gereken bir nokta var ki o da şu. Şimdi tabii siz ilk defa böyle bir olayla karşı karşıya kalıyorsunuz ve size bir para yatırılıyor. Aslında bu para yem. Size yatırılan 100-200 lira bir yem olarak karşınıza çıkıyor. Çünkü burada önemli olan temel gaye o siber hırsızların sizde güven tesis etmesi. Yani siz diyorsunuz ki evet bu para benim hesabıma yattı. O zaman ben bu insanlara güvenebilirim diyorsunuz. Bu parayı alıyorsunuz. Sonra bir görev daha yapıyorsunuz. Yine bu görev yaptıktan sonra paranız yatıyor. Asıl bundan sonraki olay Seda Hanım, dikkat çekilmesi gereken olay nedir o da? Diyor ki bütün işlemleri başarıyla yaptınız. Bundan sonraki süreçte sizin daha büyük işlerde çalışmanız gerekiyor. Daha fazla para kazanabileceğiniz farklı işler var. Günlük 5 bin lira, 6 bin lira kazanabileceğiniz işler var deniyor. İşte Seda Hanım, bunlara girebilmek için sizden başta o parayı, yatırdığı parayı alıyor. Bir de o yetmemiş gibi 2 bin lira, 3 bin lira hesaba yatırılmasını istiyor. Yani kendi cebinizden 2 bin lira, 3 bin lira bu parayı sizden gerisin geri almak istiyor. 3 bin lira, 4 bin lira daha büyük iş vaadiyle bu sefer sizi kandırıyorlar. Tabii siz bu parayı kendilerinin verdiği, siber hırsızların verdiği IBAN hesabına yatırmış oluyorsunuz. Ve bundan sonra o hesap sırra kadem basıyor, o kişi sırra kadem basıyor. Siz aslında dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmuş oluyorsunuz Seda Hanım. Ve ne yazık ki bu dolandırıcılık faaliyeti giderek artmaya başladı. Hemen hemen herkesin telefonuna bu tarz mesajlar geliyor. Burada sorgulanması gereken nokta bence Seda Hanım, kişisel verilerimize, bilgilerimize, telefon bilgilerimize nereden ve ne şekilde ulaşılıyor?
Ben de tam olarak bunu soracaktım Sayın Hocam.
Burada
İnternetten yaptığımız alışverişlerin bir sonucu da bu mu?
Evet, kesinlikle. İşte bazen dönem dönem alışveriş sitelerinin biliyorsunuz veri tabanları hackleniyor.
Evet.
Güvenlik ne yazık ki ikinci safhaya atılmış oluyor. Bilgilerimizi kendi elimizle giriyoruz, sitelere üye oluyoruz.
Online işlemler gerçekleştiriyoruz ve ne yazık ki Seda Hanım bu bilgileri biz kendi elimizde siber hırsızlara teslim etmiş oluyoruz. Ve ne yazık ki Seda Hanım işin korkunç tarafı sizin sadece para kaybetmeniz olmuyor. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Ne yapıyor siber hırsızlar? Sizin kimlik fotokopilerinize ulaşıyor. Sizin adınıza efendim banka hesapları açabiliyorlar. Telefon hatları açabiliyorlar. Kredi çekebiliyorlar. Araba alabiliyorlar. Hatta ev bile alabiliyorlar. Bu noktada çok fazla mağdur olduğunu görüyoruz. Karşımıza çıkıyor efendim. Çok dikkatli olmak gerekiyor Seda Hanım bu dönemlerde. Çünkü sizinle dönem dönem yaptığımız yayınlarda tabii ki çok farklı dolandırıcılık olaylarından bahsetmiştik. Mağdur olan insanlardan bahsetmiştik. Ama gerçekten bu tamamen günümüzde biliyorsunuz insanlar iş arıyorlar. Bir de yani ek olarak bir işim olsun, oradan da 3 kuruş gelir kazanayım diye aslında insanları dolandırmak adına yapılan faaliyetler, eylemler. Bunun özellikle altını çizmemiz lazım. Çok dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ekrana da yansıttılar. Aynen bu şekilde bir mesaj geliyor ve bundan sonraki süreçte işte iletişime geçebilmek için ilgili numarayla iletişime geçebilirsiniz deniyor.
Şimdi burada ekrana gelen görüntüde kurumsal bir firma adı yok ama bazı mesajlar o kadar ciddi geliyor ki Sayın Hocam ki bana da aynı mesaj geldi.
Bir kere hiç...
Tabii biz hemen sizlerle de iletişimdeyiz, gözlemleyebiliyoruz, anlayabiliyoruz ama gerçekten ihtiyacı olan vatandaşlarımız için ciddi bir tehlike.
Evet. Evet, sağ olun. Kesinlikle, çünkü bir de Seda Hanım şöyle söyleyelim. Gençler tabii ki sanal ortamı çok daha iyi biliyorlar. Yani bu işi çok rahat yapabileceklerini düşünüyorlar. Ondan dolayı onlar da bu dolandırıcılık oyununa kanıyorlar. Çünkü özellikle burada dikkat çekilmesi gereken bir diğer husus hep popüler alışveriş sitelerinin, e-ticaret sitelerinin isimleriyle bu işlemlerin gerçekleştirilmesi. Yani onlar adına bu işlemlerin yapıldığı ifade ediliyor. İşte hatta bazen Seda Hanım siz belki sanal ortamda CV yüklememiş olabilirsiniz ama biliyorsunuz bazı business yani iş amaçlı açılan ve özgeçmiş yüklediğiniz, CV yüklediğiniz iş ilanlarının olduğu bazı sosyal paylaşım ağları ve iş ilanlarının içerdiği siteler mevcut. Şimdi siz de oradan ulaşıldığını düşünüyorsunuz. Şimdi siz belki bunu düşünmediniz ama bunu düşünen vatandaşlarımız, kullanıcılarımız da ne yazık ki söz konusu. İşte onlar da daha çok bu oyuna düşüyorlar. Aa tamam ben zaten vermiştim. Hatta insanlar sizi oltaya getirmek için işte diyor ki şu şu iş ilanı sitesinden ulaştım diyor. Popüler bir iş ilanı sitesi efendim o da. İnsanların işte dediğim gibi kariyer yapmak ve iş bulmak için üye oldukları siteler bunlar. Oralardan ulaştığını düşünerek efendim ister istemez tabii ki buralara bilgilerini veriyorlar Seda Hanım ve daha sonra hem kimlik bilgileri ele geçiliyor hem de tabii ki ellerindeki varını yoğunu kaybetmiş oluyorlar. Bu durumda var olan vatandaşlarımız için belki birkaç husus var. Onları önermek isterim Seda Hanım. Bu oyuna düşmüş. Belki yayınımızdan sonra ya benim de başıma geliyor diyen olabilir. Çünkü efendim Günde on binlerce kişiye bu mesaj gidiyor Seda Hanım. On binlerce kişiye. Bunu bir balık tutma olarak düşünün. Oltayı siber dolandırıcılar sallıyorlar gelişi güzel bir şekilde, kimi düşürebilirlerse işte 3010'dan, 2010'dan, 5010'dan diyerek ne yazık ki mağdur ediyorlar insanları, kullanıcıları mağdur ediyorlar. Eğer bu durum başına geldiyse değerli kullanıcılarımızın, ulusal kanal izleyicilerinin yapması gereken ilk nokta hemen siber emniyet güçlerimize bu durumu bildirmeleri, ekran görüntüleri, gelen mesajlar ve telefon numarasını paylaşarak siber@egm.gov.tr adresine bu durum bildirmeleri ilki. İkincisi de tabii ki yarın öbür gün onlar adına borçlanma, kredi çekme ya da işlem vesaireler gerçekleştirilmemesi adına hemen Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunulması, hemen dolandırıcılık noktasında adli kolluk kuvvetlerine bu noktada bilgi verilmesi son derece önemli. Zira Seda Hanım bu zincirleme silsile bir şekilde giden bir durum, husus. Yani sadece paranızı kaptırmak yetmiyor, kimlik bilgilerinizi kaptırmanız yetmiyor. Sizi borçlandırıyorlar, ciddi dolandırabiliyorlar, yurt dışından bile işlemler gerçekleştirebiliyorlar. Kimlik bilgileriniz dark web'te, web'in karanlık yüzünde de satılabiliyor. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle çipli kimlik kartları biliyorsunuz her türlü kodun var olduğu bir sisteme sahip, yapıya sahip. Her türlü işlemi gerçekleştirebilirler. Buradan uyaralım. Zaten alışveriş sitelerinin hiçbiri sizin kimlik fotokopinizi isteyemez. Bu bir suçtur. 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nda suçtur. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Hatta efendim TC kimlik numaraları da bizim kişisel bilgimizdir. Bunların bile gelişi güzel bir şekilde işte bazen kuryeler sorar. İşte TC kimlik numaranızı verin vesaire. Artık dikkat ederseniz o KVKK kapsamında suç olduğu için sizin artık telefonunuza bir kod gelir. O kodu vererek kargonuzu bile alabiliyorsunuz. O kadar ki TC kimlik numarasını istemeleri bile suçtur. O yüzden bu noktada çok dikkatli olalım. Web ortamında, internet ortamında %100 güven asla söz konusu değil Seda Hanım. Ama bu tarz dolandırıcılıkların sayısı her geçen gün artıyor. Belki bir sonraki yayınımıza çok farklı bir dolandırıcılık faaliyetiyle karşı karşıya kalacağız ve bunlardan bahsedeceğiz değerli ulusal kanal izleyicilerine. En azından burada yapılması gereken bu tarz mesajlar gelirse bile doğrudan silmek, hiçbir şekilde cevap vermek, hiçbir şekilde bu kişilerle iletişime geçmemek ve tabii ki linkleri de tıklamamak önemli. Çünkü bazı linklerde sizin telefonunuza casus yazılım yüklüyor. Bunlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Casus yazılım telefonunuzun kontrolü ele geçiriyor ve her yaptığınız işlemi kontrol altına almış oluyor Seda Hanım. Böyle büyük riskleri de bünyesinde barındırıyor. O yüzden cihaz güvenliğimiz de bu noktada son derece önemli. Tabii ki biz bilinçli olacağız, dijital okuryazar olacağız ama aynı zamanda güvenilir, bilindik antivirüs yazılımlarını hem cep telefonlarımızda hem bilgisayarlarımıza hem de her türlü akıllı cihazımızda, tabletimizde kullanmamız son derece önemli. Zira dediğim gibi Her gün farklı yollarla, yöntemlerle siber dolandırıcılar, sanal hırsızlar bizim karşımıza çıkıyor. Bu noktada tabii ki bu tarz mesajların geleceği, işte her güne özel farklı mesajların geleceğini de asla unutmamalıyız. İşte emekli ikramiyesi günü geliyor, emekli ikramiyesi ile ilgili dolandırıcılık görüyoruz. İşte alışveriş dönemi, yaz dönemi, tatil vesaire tatil siteleri üzerinden geliyor. Ya da işte şunu yapıyorlar Seda Hanım, onun da altını çizelim. İşte bir hukuk bürosundan aradıklarını ifade ediyorlar ya da bir hukuk bürosunda adınıza açılmış bir dava olduğunu iddia eden mesajlar geliyor. Hepsi aynı numara. Hepsi kişisel bilgilerinizi ele geçirmek. Zaten kolluk kuvvetlerimiz böyle bir durum söz konusu olursa devletin resmi kanalları üzerinden sizinle iletişime geçerler. Tebligat gönderilir. Bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tebligatın nereden geldiği, kimden geldiğini de mutlaka dikkatli bir şekilde incelemek gerekiyor. Telefonda da işte şöyle bir iş başvurusu yapmışsınız. Bu noktada bilgilerinizi teyit etmemiz lazım. Kimlik bilgilerinizi alalım, anne baba bilgilerinizi alalım vesaire diyen kişilere de hiçbir şekilde bilginin verilmemesi gerekiyor Seda Hanım.
Sayın Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, bu bilgilendirmeler için. Umarız kimse bu tuzağa düşmez diyelim.
İnşallah efendim, ben bu noktadan sonra da zaten gerekli her türlü bilginin aktarıldığını düşünüyorum ve bundan sonra da hiçbir izleyicimizin bu tuzağa düşeceğini zannetmiyorum efendim.
Çok sağ olun hocam. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bilişim uzmanı Doçent Doktor Sayın Ali Murat Kırık bizlerle birlikteydi. Her geçen gün yeni bir dolandırıcılık yöntemi ortaya çıkıyor. Son olarak da vatandaşların iş aradığı bir süreçte diyelim, özellikle bu ekonomik durumda dolandırıcılar vatandaşları bu yöntem üzerinden dolandırmaya çalışıyorlar. Tedbirli olalım, her mesajı açmayalım, yanıtlamayalım.